Bir gün oturduk. Nasıldı biliyor musun? Böyle oturduk. Çok da güzel böyle ortamımız var. Bir arkadaş dedi ki geldi dedi ki çok güzel keyfimiz var. Aa, tam kapı çaldı. Nişantaşı'ndayız biliyor musun? Böyle çok da böyle göbek bir yerdeyiz. Evdeyiz. Şekiliz böyle. He tabii. Ondan sonra kapının birisi çaldı. Grand tuvalet böyle. Böyle beyefendi. Biz şimdi şeyiz ya biraz paçozuz falan. Herkes böyle ayağa kalktı. Ben de misafirim. Herkes tabii eyvallah dedik. Önümüzü kapattık falan. Adam kalktı geldi. Oturdu. Şeylerimizi içtik. Bir daha içtik. Adam bize dedi ki ya dedi, bunları mı içiyorsunuz dedi ya. Aynen bak siz bunları mı içiyorsunuz dedi. Ben dedi bekleyin dedi. Atın bunları dedi ya gerek yok dedi biliyor musun? Gerek yok gerek yok dedi. Ben dedi biraz sonra size geleceğim dedi. Biz de kafamız da güzel. Nasıl güzel? O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Nasıl böyle? Adam çıktı gitti. Biz de bekliyoruz ki adam nasıl gelecek? Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel. Bak. Başkan bir dinlesene. Aa, bak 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 bak. Bizim de kafamız nasıl güzel biliyor musun? Adam da dedi ki.
Cinayet kafanız değil mi?
Ya adam bize çıktı gitti mi? Çıktı gitti. Biz de dedik ki ulan dedi bu adam dedi ki ne içiyor acaba? Çünkü bizim kafamız çünkü çok güzel biliyor musun? Bizi bekliyoruz hala adam gelecek dedi ki ben size güzelliği getirecek falan diye. Aradan yarım saat geçti, kapının zili çaldı mı? Çaldı. Zınk, adam kapıyı açtı, biz zili açtık. Bize bekliyoruz adam getirecek, güzel bir şeyler getirsin diye. Adam ne derse bize? Ayakkabılarımı burada unutmuşum dedi. Yarım saat yalın ayak gezmiş. <laughs> Biz de bekliyoruz yani Kamil'i. <laughs>